Yüzde birçok ameliyat oluyor. Bunu yine estetik cerrahi, doğru, sürekli doğru adresi vermeyi altını çizerek yine sizler yapıyorsunuz değil mi?
Tabii sonuçta şekil verilen bir operasyonsa yüzdeki kastettiğimiz şey, ama atıyorum tükürük bezinde tümör vardır.
Aynen.
Bunun adresi bellidir. Onkoloğu vardır, baş boyun cerrahisi vardır. Ama yüzde bir şekil, bir asimetri düzeltilecekse, bir güzellik katılacaksa vesaire. Mesela şimdi ne var gündem? Altın oran. Herkes bir altın oran peşinde ya da gençlik üçgeni. Hani elmacık kemikler biraz daha çıkık, jawline herkesin dilinde, işte çene biraz daha sivri ve daha uzun.
Ön planda.
Bunların hepsi şekil, hepsi estetik amaçlı.
Hı hı.
O zaman cerrahımız estetik cerrah olacak. Hani şöyle bir şey, hani yaptıran yine yaptırsın. Yani gitsin çocuk doktoruna da bunu yaptırabilir.
Hı hı.
Bunda bir sakınca yok. Gönlü onu sevmişse, onu güvenmişse, ben çünkü şöyle bir örnek anlatayım. Niye çocuk doktoru dedim? Ben tıp fakültesinde değilken, ortaokuldayken benim bir çocuk doktorum vardı. Çok severdim, çok güvenirdim. Ve bir sağlık sorunum olduğu zaman 17-18 yaşındayken bile gidip ona sorardım. Onun gönderdiği adrese giderdim. Şimdi eğer estetikle ilişkiniz varsa zaten bir estetik hekimiyle, yani bir plastik cerrahla zaten bir temasınız vardır ve güvenmişseniz de aklınıza gelen yani en basitinden botoksundan, dolgusundan, ki bizim için o bile çok önemli. Onun sulandırma oranından tutun da kaç milim derinliğe yapılacağına kadar. Yani ben iğne değiştirip duruyorum. Bazen hastalar diyor ki niye sürekli iğne? Göz kenarına yaptığım iğne ile alnına yaptığım iğne aynı olmuyor bazen. Hastanın cildinin kalınlığına şöyle bir dokunduğun zaman ha bunun cilt kalınlığı şöyle deyip öyle devam ediyorsunuz. Onun için güvenmek, güvenmek, güvenmek. Yani bu işin temeli bu. Sonra da bakacaksın deneyimi. Hani hastanın yaşından da belli olur ama genç yaşta da saçı ağarmış olabilir benim gibi. Bunlar bence hepsinden önemli.